Merhaba sevgili dostlar. Rüyada incir görmek ne demektir? İncir kendisi de güzeldir ya incir, değil mi? İncirin rüyada görmesi de hep kısmet ve hayır anlamında tabir ediler, edilir. Bazı alimler incir altındır derler. Kaynaklarda bu çok yazar. Belki rüya tabiri karıştırdıysanız denk gelmişsinizdir. Kaynaklarda öyle derler. İncir altındır diye ifade ederler. Çok güzel, çok hayırlı, mübarek bir rüyadır. Aslında tabir yapan birisine rüyamda incir gördüm dese birisi, e, tabir eden kişinin Allah mübarek etsin demesi lazım gelir yani. <laughs> Allah hayırlı etsin demesi lazım gelir. Çünkü güzel bir rüyadır hakikaten. İncir görülmesi hedeflerinize ulaşacağınız anlamında yorumlanır. Böyle üstü yeşil veya siyahımsı olgun bir incir gördüm diyor. Bu kimse umduğundan daha büyük kısmetlere nail olacağını ifade eder. Kurtlu incir mesela görmek. Kurtlu incir kısmetinin dedikoduya ve kıskançlığa sebep olacağı anlamına gelir. İşte kurtlu incir güzel <laughs> tabir edilmez ama onun dışında incir güzeldir yani. Mal, mülk anlamına gelir. İncir aldığını görüyorum diyor mesela. Bu kimse için böyle ucuzluk, bol, bereket falan anlamında tabir edebiliriz. Bazı alimler inciri böyle salih kimselere yorarlar. Hayırlı insanlar böyle kolay elde edilen rızık, efendim tam neşe ve bol nimet olarak tabir etmişlerdir. Rüyada incir topladığımı görüyorum diyor. Rüyada incir toplamak rüya sahibinin neslinin bol olacağı anlamına gelir. Bazı tabir alimleri incir sahibinin zahmetsiz ve meşakkatsiz erişeceği ucuzluk ve bolluğa işaret eder diye tabir ederler. Kolay elde edilen rızıktır bu e, incir sevgili kardeşlerim. Özellikle rüyada mesela siyah incir görmeyi soruyorlar. Rüyada siyah renkli böyle detaylarda dikkat çekiyorsa siyah renk, özellikle mevsiminde ise bir de rüya sahibi için hayırdır. Beyaz incir ama mesela siyah incirden daha hayırlıdır. Siyah incire hayır derler, hayırlı derler. Mesela beyaz incir daha hayırlıdır derler. Ya mevsimi olmayan bir zamanda kardeşler, mevsimi dışında rüyada incir görmek rüya sahibinin kıskançlığını işaret eder.
Çok az bir kaynakta şey gördüm incirle alakalı. Diyor ki uğursuzluk, sıkıntı ve üzüntüye, yüksek bir yerden alçak bir yere düşmeye, terfi diyoruz hani yükselmeye, statü artmasına terfi diyoruz. O da tenzil yani inmek, anladın? İniş anlamına gelir. Ya. Hocam diyor rüyamda bir incir bahçesindeyim. İncir ağaçlarının arasındayım. İncir bahçesi zenginliğinin kat kat artacağına efendim işaret eder. Bekar kimseler için elde edilecek mal mülk anlamına gelir. Evliler için e, çocuk sahibi olmak anlamına gelir. Bekar için yine evlilik kısmet anlamına gelir. İncir bahçesi bir de şey derler, mal biriktirmeye e, bir işarettir. Mal biriktirmeyi sembolize eder. Hocam diyor ben rüyamda incir yediğimi görüyorum. Tatlı olmuş bal gibi incir. Allah Allah. Efendim mevsiminde incir yemek çok güzel bir rüyadır. Mutluluk anlamına gelir, evlilik anlamına gelir. Allah hayırlı eylesin. Allah mübarek eylesin. Tabi rüyada yenen veya alınan incirler rüyayı gören kişinin eline böyle altın gibi, gümüş gibi döviz, efendim maden geçeceğini ifade eder. Değerli, kıymetli madenlerden geçeceği anlamında tabir edilir. Bazıları incir yenmesini altındır diye ifade ediyorlar. İncir, ceviz ya da böyle incir ezmesi yediğini görenler, o da ailesine karşı çok cömert bir kimseyi işaret etmektedir. Hocam rüyamda incir ağacında görüyorum kendimi. İncirin dalını kırdığımı görüyorum. İncir dalı kırmak biriyle arkadaşlık ahdinde bulunacağınıza işarettir. Bazı tabir alimleri bunu bir musibetle karşılaşacağınız ve üzüleceğiniz şeklinde yorumlamışlardır. Bazen de bu rüya dedikodu yapmaya filan böyle işaret kabul edilmiştir. Rüyasında incir dalı kırdığını gören karşısına çıkacak zorlukları zamana bırakarak çözüme ulaşacağı anlamında tabir edilir kardeşlerim. Rüyada incir fidanı görmek mesela neye işarettir? Bekar kimseler için zengin biriyle evlilik anlamına gelir. Ondan mal, nimet, evlat sahibi olmak anlamında tabir edilir. Evli kimseler içinse mutlu günlerin hayatınıza girmesine tabir edilir kardeşlerim. Rüyada incir koparmak peki ne demektir? Bu bol miktarda mal elde edeceğinizi sembolize eder.
İncir kopardığını gören dalından incir toplamak, ailesiyle beraber geçireceği hoş, mutlu ve güzel günlere tabir edilmektedir. Bu rüya hanede bereketin artmasına kardeşlerim tabir edilir. Bolluk ve kazancın artmasını da ifade eder. Kardeşlerim, rüyada incir hediye almak, tabi bu rüya ferahlığa, sevgi ve dostluğa alamettir. İncir hediye almak ya da incir birine hediye vermek, birine, birbirine dargın kimselerin barışmasını çağrıştırır. Kendisine bir tabak içinde ve taze incir gönderildiğini gören kimsenin kızına görücü gelecek derler, bekar kızı varsa. Eğer kızı yoksa ona incir gönderen kimse ile kendi arasında böyle bir dostluk, bir sevgi peyda olacağı, meydana geleceği ifade edilmiştir. Hocam diyor, ben rüyamda incir ağacı gördüm. Yorumunu yapar mısınız? İncir ağacı kardeşler çalıştığı veyahut yaptığı işlerde kazançlar elde etmeye, bu işlerde başarılı olmaya tabir edilir. Rüyasında incir ağacını diktiğini gören kimse yeni bir girişimde bulunacağına işaret etmektedir. Rüyada birisinden incir istemek. Kardeşler, sahibi istediği inciri eğer aldıysa bu rüya arzu edilen şeylerin hasıl olmamasına, gerçekleşmemesine işaret. Helal malla rızıklanmaya, yararlı şeylere, bereketli kazanca ve bolluğa işaret sayılmıştır. Ayrıca incir istemek söz sahibi birinden menfaat elde etmek anlamına gelir. Bir çarşıdan, pazardan, manavdan incir satın almak para karşılığı, bu da rızık, helal rızık, menfaat, geçim, izzet ve makam anlamına gelmektedir. Değerli kardeşlerim, güzel bir rüyadır. Allah mübarek eylesin. yüzde doksan itibariyle hayra bakan bir rüya diyebiliriz bu incir rüyasına. Allah'ım hayırlı kısmetler nasip eylesin. Allah'ım hayırlar versin inşallah. Malın, mülkün, evladın vereceği her şeyin Rabbim hayırlısını ihsan eylesin. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. İnşallah rüyalarınızın tabirlerini paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.